Mikrofonları biraz indirebiliriz. Evet.
Değerli basın mensupları, Covid on dokuz hastalığım nedeniyle yirmi üç gündür bu hastanede yatıyorum. Başta süreci takip eden Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Grup Başkan Vekillerimiz, Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Hoca, Fakı Baba ve bütün dostlarım, bütün milletvekili arkadaşlarım, beni sevenlerim, bütün Urfalılar ve süreci sonuna kadar Edirne'den Kars'a, İzmir'den Şırnak'a, herkese ve herkese, beni sevenlerine yürekten teşekkür ediyorum. En büyük teşekkürü kimlere yapıyoruz? En büyük teşekkürü bu aslanlara yapıyoruz. Beyaz önlük ve mavi önlük giyenlere yapıyoruz. Önce başta Sağlık İl Müdürlüğümüze ve Bahar Hanım'a, Metin Hoca, Mustafa Hoca, İbrahim Hoca, ismini bilmediklerime, baş hemşirelere, hemşirelerimize, hasta bakıcılarımıza, hastane bütün çalışan personele yürekten yürekten teşekkür ediyorum. Evet, bir daha söylüyorum. Bir parlamenter olarak yirmi üç gündür burada yattığımı ve bu doktorların, hemşirelerin ne parlamenter, ne ihtiyar, ne genç deme ayrım yapmadan herkese düzenli bir şekilde öyle güzel bir hastanedeki, öyle güzel bir ekip ki, böyle bir ekipte ben tekrar tekrar bu ekibe yürekten teşekkür ediyorum. Covid on dokuz belki bazı insanlar umursamıyor, yok diyorlar. Aman aman yapmasınlar. Bu insanlara yazık. Bu insanlar yirmi dört saat bu insanlara çalışıyorlar. Bu insanlar için mücadele ediyorlar. Covid on dokuz vardır. Her zaman da bu süreçte Sayın Bakanımıza çok büyük görevler düştü. Bir de beni Ankara'da takip eden doktor ekiplerimiz varmış. İsimleri şu an hatırlamıyorum ama onlara da yürekten teşekkür ediyorum. Son söyleyeceğim. Hep beraber söyleyelim mi arkadaşlar? Maske, mesafe, hijyen, temizlik kurallarına uymak.
Mesafe, hijyen.
Tekrar ediyoruz.
Maske, mesafe, hijyen.
Maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.